Bir insanın kendisine tabi olunma karşılığında cenneti vaat etmesi doğru mudur?
Eğer biri bana tabi olun, cennete gidersiniz, yoksa kaybedersiniz derse, kendini peygamberin yerine koymuş olur. Kendini peygamber zannetmiş olur. Dolayısıyla haddini aşmış olur. Hiç kimse bu kelimeyi kullanamaz. Bu kelimeyi kullanabilecek bir tek Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. <clears throat> Neden bir tek olur? Çünkü Allah bu emri yapmıştı. De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Onun için geriye kalan bütün alim olsun, veli olsun, şeyh olsun, mürşid-i kamil olsun fark etmiyor. Hepsi Allah'ın Resulüne tabi olmayı davet ediyor. Gelin hep beraber Allah'ın Resulüne tabi olalım. Allah'a ve Resulüne itaat edelim der. Allah'ın Resulüne tabi olduğumuz kadarıyla, Allah'a itaat ettiğimiz kadarıyla kazanırız, kazanmış oluruz. Ama hep beraber. Bana tabi olun yok. Onun için hiç kimse kendisine davet etmez, edemez. Biz mesela davet ederken ne diyoruz? Gelin hep beraber Allah'a ve Resulüne itaat edelim, Resulüne tabi olalım. Bu Allah'ın emridir. Gelin bana tabi olun demiyoruz. Gelin hep beraber Resulüne tabi olalım. Hep beraber kul olmaya, Allah'a abd olmaya çalışalım. Ebedi hayatımızı kazanmaya çalışalım. Bununla beraber kim nerede kazanabiliyorsa yeri de orasıdır. Herkese ebedi hayatı lazım, Allah'ın rızası, dostluğu lazım. Herkese Allah'ın cemali lazım. Hazreti insan olmak lazım. Allah'a halife olmak, ayna olmak lazımdır. Onun için kim nerede kazanabiliyorsa yeri de orasıdır. Yoksa bana uymazsanız, tabi olmazsanız kaybedersiniz gibi bir kelime, büyük bir kelime. Bu kelimeyi söyleyen sınırı aşmış, haddini aşmış olur. Edebe aykırı bir kelimedir bu. Kim nerede kazanabiliyorsa, <clears throat> kulluğu öğrenebiliyorsa, kulluğunu yapabiliyorsa yeri orasıdır. Orada olmalıdır. Herkesin fıtratı da bir değildir. Fıtratlar birbirine uymayabilir. Birinin fıtratı birine uygundur, ötekinin başka birine uygundur. Onun için kimin fıtratı da nereye uygunsa orada olması gerekir. Kulluğunu oradan öğrenir, hizmetini oradan yapar, Allah'ın rızasını kazanmak için orada çabasını, gayretini sarf eder, kazanır.
Yoksa bana uyun, bana tabi olun demek edebe aykırı, Resulullah Efendimiz'i aşmak gibi bir sonuç doğurur ki bu edebe aykırıdır. Onun için ne diyoruz? Hep beraber Allah'a ve Resulüne itaat edelim, Resulüne tabi olalım. Eğer bizimle beraber yürümek istiyorsanız buyurun hep beraber yürüyelim. Yok. Nerede yürümek istiyorsan senin yerin de orasıdır. Bize düşen nedir? Kim olursa olsun ona yardım etmektir, ona destek olmaktır. Yani kulluğu öğretmektir, abdiyeti öğretmektir, Allah'ı sevdirmektir, kulluğu üzerimizden göstermektir. Sadece dilin söylemesi yetmez. Biz kul olacağız, bize bakınlar, ben de bunun gibi bir kul olmak istiyorum dediğinde ona tabi olmuş olur. Onunla gönül beraberliği olmuş olur, onu sevmiş olur. Onun kulluğunu seviyor. Dolayısıyla gönlü onunla beraber olunca ona tabi olmuş olur, onunla beraber yola koyulup yürümüş olur. Yoksa böyle kendine davet et, gel ben seni cennete götürürüm, yoksa kaybedersin demek edebe aykırıdır. Kim olursa olsun o fark etmiyor. İster alim olsun, ister şeyh olsun, ister ben mürşid-i kamilim demiş olsun, o fark etmiyor. Analar, babalar da buna dahildir. Kendi evladımıza bile söylememiz gereken nedir? Bize düşen hep beraber Allah'a itaat etmektir, Resulüne itaat etmektir, Resulüne de tabi olmaktır. Kul olmak için Allah bizden bunu istiyor. Kıyamet günü Allah bizi huzura aldığında bize hesabı böyle sorar. Bana itaat ettin mi? Ayetlerime iman ettin mi? Resulümü kabul ettin mi? Örnek olarak, önder olarak, rehber olarak kabul ettin mi? Resulüme tabi oldun mu? Yoksa ben falancaya uydum, filancaya uydum diye hesap veremeyiz, hesap verilmez. Ama hep beraber Resulüne tabi olduk dersek hesabımızı vermiş oluruz. Allah'ın bizden istediği budur. Soruyu da böyle sorar. Yoksa falancaya filancaya uydum, o öyle söyledi, onun için böyle yaptım, o böyle yapıyordu, ben de böyle yaptım dersek bu durumda hesabımızı veremeyiz. Allah sorar. Neden beraber Resulüme tabi olmadınız? Onu kabul edemediniz mi? Onu beğenmediniz mi? Demez mi? Evet, böyle bir cevap yanlış bir cevaptır. Haddi aşan bir cevaptır. Sınırı aşan bir cevaptır. Allah bizi böyle şeylerden muhafaza eylesin.
Amin.
Allah'a ve Resulüne karşı edepli olmak gerekir. Bize düşen hep beraber Allah'ın Resulüne tabi olmaktır, onu örnek almaktır. Onun gönül hali nasılsa gönül halimizi onun gönül haline benzetmektir. Bununla beraber onun yürüdüğü yolda adım adım onun izinde yürümektir. Ona tabi olmaktır, başkalarına değil.
Alimler de, ben şeyhim diyenler de, veliler de, mürşid-i kamiller de aynı şekilde böyle yapmalıdır. Eğer gerçek bir veli, gerçek bir mürşid-i kamil, gerçek bir alimse zaten öyle yapar. Kendine davet etmez, Resulüne tabi olmaya davet eder, beraber tabi olalım deyip kendisi yapar, hep beraber Resulüne tabi olunur, yürünür.